Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor maceramıza devam ediyoruz ve Hello Neighbor bugün arkadaşımı bodruma kilitlemiş ve ben de onu kurtaracağım. Hadi bakalım, eve giriyorum. Ee, odama çıkacağım ben. Odama çıkmak için bir dakika bir dakika. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Biraz zıplayacağım. Oh! İyice yaklaşsam mı? Bu ne? Atlasam ne olur ki zaten? Hızlı atlasam. Kapıyı açsam ne olur ki zaten burada? Allah! Düştü. Ama neyse. Şimdi camı kırmak için bunu alıyorum. Ve şunu cama atıyorum. Cama atacak bir şey için biraz yaklaşmalıyım. Arkadaşlar giriyorum içeriye ve kapıyı da kapat. Aa, bir dakika, bir dakika, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Bak şimdi arkadaş. Normalde tabloyu deviremedim. Normal halimde ama bir şey diyeceğim. Şuradan atlasam olur mu? Ay korktum. Oturacağım koltuğa ya. Koltuklara rezil olmuş. Söyleyeyim de uyuyamıyorum. Uyusam Allah lambanın üstüne çıkarım. Ben üstüne çıktım mı? Ya inşallah düşmem. Aa! Ah ayağım. Bakayım bacaklarım. Ayağım. Ana bacım hala çocuk. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Oh. Oh. Düştüm ya. Evet arkadaşlar. Ee, Hello Neighbor maceramızda Alacağım. İki tane kutumu, üç tane kutumu alayım. Neyse neyse. Bir tane kutu gel. Beni yakalayacak olsa ne yapardı ki? Kazım ustamız. Kazım dayı. Evet, hiç güzel değil. Neyse. Bu şarkıya devam etmeyeyim de. O da fıştık yapıyordu. Nerede? Wilson dayı bizim. Ona kutumu oradaydı. Bir dakika. Fıştık yaparken şunu bahçeye koyayım. Nasıl? Neyin üstüne atladım? Bu ne ya? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Wilson dayı? Nanik, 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 nanik. Yok. Arkadaşlar şey, kapıya girer miyim acaba? Arkadaşlar az önce Wilson dayı gitti. Şey, evi atıyorum. Çok güzel. Aa, annemin tablolarını atacağım. Ev Wilson dayı almış bunları. Sevmedim ya. Pis, pis, pis. Hepsi pis. Pis, pis Wilson dayı. Pis. Şunları tablolarını da dağıtmak bilmedim ya. Televizyon donmuş mudur? Baba hiç televizyon buzlukta donar mı? Yok artık. Yani televizyon... Uh! Televizyon bile titriyor. Arkadaşlar <laughs> elim dondu resmen ya.
Bu ne? Ya.
Охей, я мирдаги, бардожалаповать на мой накал, личисец. Гисёдня растует ри... Охей, я мирдаги, бардожа...
E, ışığı takacaktım. Dur Wilson dayıya götüreyim bizim televizyonu ya. Arkadaşlar buzluğa atlayayım mı sizin için? Evet diyenlere ve hayır diyenlere like atmıyorum sizin videolarınız ama benimkilerde pek o kadar iyi çıkacağını bilmiyorum. Ve beş diyenler beş like. beş like demek çok demek. Ve sizin benim gibi böyle videolar çekin. Anladınız mı? Sandalyenin üstüne. Hı? Anladınız. Kızdırmadan tabloya tabloş yere düştü bu tablo. Aa. <laughs> Sorun olmaz. En azından yerler sağlam. Burada kendinizi başıma yaşayın. Hemen gezinip geçmeliyim. Ara bahçelerde gördüm. Ve güzel bir mahalle yapacağım. O süpermarket. Markete bu yılda kimse gitmiyor ya. Wilson dayı bir. Wilson dayı hariç. Bak takıldı. Lan bağcıklarım takıldı lan. Lan bağcıklarım takıldı. Ya lan bağcık. Lan bağcıklarım takıldı. Gidemiyorum. Evi kaybettim.
Bu kadar. Baba hadi çekelim şunu. Çek hadi. Arkadaşlar videonun sonuna gelmek üzereyiz. Ve sizin için de bu kadardı. Çek.